Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size e, zombide yeni bulun, bulunan bir e, glitch göstereceğim. Bu glitch sayesinde e, çok hızlı bir şekilde kritik kasabileceksiniz. Ne kadar hızlı? Dakikada yüz kritik kadar kasabil-, kasılabiliyor. E, işte yirmi beş dakikada falan bir silahın kritiği bitiyor. Bunun için e, Directed moda giriyoruz. Directed moda solo. Takımca da girebilirsiniz ama oyunu kaydedemezsiniz. Ben e, solosunu göstereceğim. İsterseniz takımca da girebilirsiniz. Solo'yu seçiyorum. Citadel des Morts. İşte bu harita yeni geldi. Buna giriyoruz. Ama unutmayın şeyde giriyoruz. <clears throat> Affedersiniz. Ee, Directed modda giriyoruz. Bunu gözden kaçırmayın. Şimdi başlıyorum. Ben perkolik falan taktım. Hızlıca gösterebileyim diye. Başta kapıları açmak falan <clears throat> biraz uzun sürebiliyor çünkü. Dolayısıyla bütün parayı kapılara harcayabileceğim. Zaten size gitmeniz gereken yeri gösteriyor. Oraya doğru kapıları açarak gidiyoruz. Tek başınıza girdiğiniz için tabii selfie'niz de var. Selfie'niz veriyor ama takımca gelseniz self vermez. Yabancı oyuncular kullanıyor. Hani pek çok kişi bunu paylaşmış. Ama Türk paylaşan pek görmedim. O yüzden ben dedim paylaşayım. Çünkü büyük avantaj. Yani özellikle kamuflaj kasmak istiyorsanız iki bin kritik mükemmel bir şey. Şuradan patlatıyoruz kapıyı. Tabii sizde daha yavaş sürebilir. Yani içeceksiz yapmayın çünkü en azından can iksirinizi, e, ve hızlı elinizi, speed kolanızı için. Yani bu bıçağımız da bulunmaya başlayabilir. Kutulardan bazen örümcek çıkıyor, bazen de ha, böyle şey çıkıyor. Salvage ne demekse. Böyle bir bilgi olarak bilin. Oyun eğer ölürseniz ya da oyun size atarsa, bir, bir şey olursa herhangi bir şekilde direkt oyunu alt F dört çekin, P C oyuncular için söylüyorum. Tekrar oyuna girin, kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Aa, şimdi bunu <clears throat> bakalım ne kadar sürede keseceğiz. Kapıyı açıyoruz. İçeriden bir tane special çıkıyor. Special'ı kesmek gerekiyor ilerleyebilmek için. Evet. Bunu kestikten sonra ne yapacağım bak. Şu kristal gibi zımbırtıyı alıyoruz. Bunlar gitsin. Şu Pack-a-Punch'ı buradan oluşturuyoruz. Neyse, şu görevimizi devam ettirelim. Pack-a-Punch'ı sonra yaparız. Buradaki bu Gundi ile konuşuyoruz. Bir tane ihtiyar var orada.
Şimdi bir tane kaskı, kafasında şövalye kaskı olan bir tane zombie gelecek. Onu öldüreceğiz. Bu arada videonun işte sonlarına doğru asıl glitch'i yaptığım şeyi şu anda da yapabilirsiniz. Ee, o nedir? Videonun sonunda bakıp bir kristallerle ışık yönlendireceğiz. Ve onunla glitch'imizi yapacağız. O ışık yönlendirmeyi şu anda da yapabilirsiniz ama e, her round special zombie gelmez. Yani special göreviniz varsa bazı silahlarınızda e, tamamını yapmanız gerekiyor. Şimdi kılıçlarla bir görevimiz olacak. üç kılıç var. üç kılıçın görevini de yapmamız gerekecek. Bunu da açalım. Evet. Mevzu burada. Şimdi ışıkların yönlendirmesini göstermiyor, göstermiyorum. Şu anda aslında glitch yapılabilir. Yani sonsuz zombie gelmeye başlayabilir. Ama full versiyonunu gö-, göstereceğim. Çünkü eğer Nebula kamuflajı kasıyorsanız o special'ları vurmak da önemli. Geldi. Evet, bugün neden bunu alıyoruz? Bunu aldık mı ilk şövalyemiz aktif oluyor. Şimdi şövalyemize geliyoruz. Kılıcı ver diyoruz. Kılıcı aldık. Şimdi ilk kılıcımız ateş kılıcı diyeyim ben buna. Adı tam olarak ne bilmiyorum. Gösteriyor mu? Göstermiyor. Neyse, ateş kılıcı diyelim. Çünkü ateşle bir şeyler yapacağız buna. Geliyoruz, bu kılıcı buraya yerleştiriyoruz. Ejderha heykelinin önüne. Bunu yerleştirdikten sonra haritada bize üç nokta gösteriyor. Şimdi bu noktalara gidiyorum. Bu yakın olan var. Bu yakın olandan başlayalım. Şimdi bunu aldınız mı hasar görmeye başlıyorsunuz. Şimdi aldım. Elime yumruk alıyor. Hasar görüyorsunuz ama zombie vurdukça yolda canınız doluyor. Bu şekilde kılıcı yerleştirdiğimiz yere geliyoruz. Burası zaten yakın. Hani ölmeden gelinebiliyor. Ama diğer ikisi uzakta. O yüzden yolda, e, zombie vurmak gerekiyor. Bunu da aldım. Böyle vura vura. <clears throat> Zaten çok hızlı koşuyor. Evet, bunu da yerleştirdik. Sonuncusunu yapacağız şimdi. Hmm. Tam daha kasklı geldi. Toplamda üç tane kasklı vurmamız gerekecek. Yani çünkü üç farklı kılıcı geliştireceğiz. Bunları sırf elit için yapıyoruz. Yani o sonda yapacağım glitch ile bunun şeyi yok. Şey elit diyorum pardon. Special'la gelsin diye yapıyoruz. Şimdi ilk kılıcımızı yaptık. İlk kılıcı yaptıktan sonra götürüyoruz. Aynı şeye geri veriyoruz. Aldığımız şövalye heykeline geri bırakıyoruz. Şimdi ikinci kılıcı alacağız. Tabii ikinci kılıç için, e, o kaslı, yani şövalye kaslı zombiden parça almamız lazım. Onu yolda vurmuştuk. Gelin parçasını alalım, gösteriyor zaten.
Evet, burada. Onu da aldım. Zaten bir tek hani burada ölürseniz ölürsünüz. Özellikle yanlış yaparsanız. Şimdi bunu aldık. Bunun da da olay şu. Şu gündileri keselim. Buradan çıkıyoruz. Bir yere gitmemizi isteyecek. Şu an ben önden önden gidiyorum. Her, herhangi bir şey göstermedi de. O uçan böceklerden vuracağız. Vurduktan sonra kılıç parlayacak. Kılıç parlayınca şu gittiğim, göstereceğim yerdeki kapıya vuracağız kılıcı. Sol tıkla kapıya tıklayacağız. Şimdi bunu keseyim. Kestim, bakın kılıç parladı. Bir tane vurdum, bir simge çıktı. Bunu dört kere yapmamız gerekiyor. Şu normalleri de keselim. Ama acele etmeyin. Yani bunu yapacağız diye ölmeyin. Hep devam ediyor yani. O şeyler de geri doğuyor hep. Yani sınırlı sayıda falan değil. Şimdi bir tane daha kaldı. Bu round bir tane eksik geldi ya da bir yerde atladık, bir şey yaptık. Aha, şunu da hemen vurdum. Kapıyı da açtım. Kapıyı çal diyoruz ve içeri giriyoruz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunun sırası hep aynı. Kılıcı yerleştirdikten sonra burada belli bir süreniz var. Kılıcı yerleştirdikten sonra şurada bazı simgeler gelecek. Simgeler zaten böyle gözüküyor. İşte yuvarlak ortasında nokta, işte kar tanesi, böyle üçgenli bir şey. Yuvarlak ortasında çizgi. Bunları sırayla silahımızla vuracağız. O yüzden bunları vurabilecek. Mesela yuvarlak ortasında nokta. Bunu buluyoruz. Acele etmeyin, yanlış vurmayın. Çünkü yanlış vurursanız, e, burası bayağı tehlikeli oluyor. E, üçgeni de vurduk. Üçgenli olanı en son yuvarlak çizgili. Bunu da vurduk ve bu kılıç hazır. Eğer bunu yanlış yaparsanız tekrar tekrar deniyorsunuz. Her seferinde daha çok zombie çıkıyor. Yani burada hayatta kalmanız zor oluyor. Kılıcımızı aldık ve bu da bitti. Bu arada şeyi denedim. Hani aklına gelen arkadaşlar olabilir. Ya bu kılıçla vursam e, bıçağımın yerine sayar mı? Saymıyor. Ama onunla ilgili de müthiş bir yöntem göstereceğim. Bunu aldığımız yere bıraktık. Ben bunu da aldım. Dediğim gibi acele edip ölmeyin. Sakin sakin oynayın. Çünkü bunu her seferinde yapmayacağız. Bunu bir kere yapacağız. Ve tamam olacak yani. Bir daha çık gir çık gir. Hani kaydedip çıkacağız. Kaydedip çıkacağız. Bir daha bozulmayacak. Bu bölgede birkaç tane zombie keseceğiz. Kestik mi yere bir ha, direkt düştü. Böyle yani bu neye benziyor bilmiyorum. İşte gürz, gürz diyeyim yani. Evet, bunu da aldık. Şimdi üçüncüsü kaldı. Üçüncüsünü almak için arkadaşlar yine gösteriyor yerini ama oraya e, silahınıza Deadwire Ammo Mod eklemeniz lazım. Yani elektrik simgeli olan şunu eklemeniz lazım. Gidiyorum. Şurada bir elektrik kutusu gösteriyor. Bunu ateş ettiğimde üstten son parçamızı atıyor. Şimdi son parçayı da aldık. Yine yönümüzü gösterdi, gidiyoruz. Hazırlıksız video çekmek de sıkıntıymış. <clears throat> Şimdi bunu yerleştirdik. <clears throat> Yine gelen zombileri vuracağız. Kılıç parladığında buraya sol tıkla vuracağız kılıçla. Hı. Gördüğünüz gibi parladı. Şuraya geldim. Tıkladım. Şimdi bunu iki kere daha yapacağız. Hı, kılıcım yandı. Bir kere daha vurdum. Şu an bitti. Geliyorum buna. Ben de E, sizde F olabilir. İşte etkileşim tuşuna basıyorum. Kılıcım hazır. Kılıcımı aldım. Şimdi kılıçlarla işimiz bitti. Şimdi asıl glitch'in mevzusuna geleceğiz. Evet. Şimdi şu anda yapacağım işlemi kılıçlardan önce de yapabilirsiniz. Kılıcı yerleştirdim. Ben de durmasın çünkü bıçak kasacağım. Onu bıçağın yerine alıyor bu arada. Kılıç varken bu bıçağa geçemiyorsunuz. Ama kılıcı elinizden bıraktığında işte yakın dövüş tuşuna basılı tuttuğunuzda eline kılıç alır. Şu an ben de balta aldı kılıcı bıraktığım için. Şimdi şu ışığa bir sıktım, iki sıktım, üç sıktım. Şimdi bunu yönlendireceğim. Şöyle sağından sıkayım biraz. Bir daha sıktım. Gördüğünüz gibi daha keskin bir ışık, ışığa dönüşüyor. Bu ben renk körüyüm. Yani pembe mi kırmızı mı tam ayırt edemiyorum. Böyle ışıkları takip ettiriyorum. İçeriki odaya geldik. Şöyle şunu da yerleştirdim. Bunu da yaptık. Şimdi burada bir amulet çıkıyor. Yani amulet, kolye, heykel. Broş. Broşmuş. Evet, broş. Broş aldım. Şunu hemen alayım. O da dönüştü. Buraya geliyoruz. Kapıdan çıkınca sağ kısmı buraya yerleştiriyoruz. Şimdi buraya yerleştirdik mi arkadaşlar glitch başlıyor. Bu odadan çıkıyoruz. Bu odaya bir daha girmememiz lazım. Çünkü o odada, e, o görevi tamamlamak için, o broş görevini tamamlamak için o broşun yakınlarında zombie öldürmemiz gerekiyor. O da ruhlarını çekiyor. Ama biz bunu istemiyoruz. Biz çünkü sonsuz zombie vurmak istiyoruz. Şu anda sonsuz zombie gelmeye başladı. Bu arada bu bozulmaz. Dediğim gibi sadece içeride o odaya girip zombie vurmamanız lazım. Böyle sonsuz zombie gelecek buradan. Sürekli vuracaksınız. Benim şu an Pack-a-Punch'ım yok ama burada çok hızlı şekilde zombie öldüreceksiniz. Kritik kasmak çok kolay. Bu şekilde yani günde onlarca silah yapabilirsiniz. Sadece kritiğinden bahsediyorum. E mesela bazı silahlar mangler falan istiyor. Mangler öldürmenizi istiyor. Mangler bu haritada çıkmıyor. O silahlar için diğer haritalara girmeniz gerekiyor ama öncelikle bütün silahların kritiğini burada bitirmenizi tavsiye ederim. Çok hızlı çünkü ve hiç durmuyor. Yani nasıl durdurabilirsiniz? Kaydedip çıkabilirsiniz. Veya işte E S C bastığınızda zaten on beş dakika veriyor solo girdiyseniz.
Bir süre sonra para derdiniz olmuyor. Ben şimdi mesela gideyim silahıma pack a punch yapayım. Pack a punch'ı da göstereyim. Şimdi bu glitch'i gördünüz. Bu e, sonsuz zombie çıkartıyor bize. Ve round asla ilerlemiyor. Round on ikide kalıyor. Ve belli aralıklarla special zombie geliyor. Benim mesela bu shotgun'ımın special görevi var. Sp-, şey special geldi mi bunu, bunu alıyorum elime. Bunu vuruyorum. Bu silahımın da kritik görevi var. Dediğim gibi şu içeri girmediğiniz sürece hep zombie gelecek. Ha diyeceksiniz ki şimdi, e, sniperlar, işte bıçaklar, bu kadar zombie de problem. Hani A R ile yetiştiriyorum, vuruyorum ama diğerleriyle bu, bu kadar zombiyle baş edemeyebiliriz tabii ki. Onun için de muhteşem bir yöntem göstereceğim. Hatta videoyu uzatmamak adına gösteriyorum. Olayı anladınız zaten. Dediğim gibi bu içeri girip vurmayın. Görevi tamamlamayın. Ha, görevi tamamlarsak ne olur? İçeride bir sandık çıkıyor. Baktınız zombiler gelmiyor. Kaydedip çıkın. Tekrar girin. Sadece o kristalleri yönlendirip tekrardan tekrar glitch yapabiliyorsunuz. O yüzden hani sıkıntı yok. Öyle söyleyeyim. Şimdi asıl yönteme geldik. Bıçak kasacağım, sniper kasacağım. İşte pack a punch'ım yok, güçlü değil, eklenti yok. Yani herhangi bir sıkıntı. Burada sadece sniper ya da şey için değil. Ee, yani her silah kasabilirsiniz. Şuraya geliyorum. Yağ tuzağına başlatıyorum. Üste çıktım. Molotofu attım. Bitti. Şimdi arkadaşlar bu ekranda zombie critical kill yazdığı hepsi silah ekleniyor. Burada işte altmış tane falan kritik vuruluyor. Ayrıca diğer kamuflajlara işte mesela üstte Dead Eye Masakra yazdı. E, hızlıca on kill görevleri falan var silahların, gold görevleri. Onları da burada yapabiliyorsunuz. E, tabii ki işte A R, S M G, L M G, işte Marksman, onları normal headshot vurmak daha hızlı oluyor. Çünkü orada sürekli zombie geliyor. Burada bir süre sonra yavaşlıyorlar. Ama bıçak ve e, sniperlar, işte bazı tabancalar, onları burada yapmak çok daha mantıklı oluyor. Molotofunuz varsa, molotof zaten şeyden alabiliyorsunuz. Bir süre sonra zaten para derdiniz olmuyor. Milyonlara çıkıyorsunuz para konusunda. Şimdi burası bitti mi? Bu arada durduğum yeri iyi şey yapın. Şuradan hemen elitimi de alayım. Geçerken aynen. Tekrar aldım bıçağı. Elinizde hangi silah varsa ona göre. Bunu da çalıştırdım. Şuraya en köşeye geliyorsunuz. Atıyorsunuz molotofu. Şimdi buna da saymaya başlayacak. Ekranda tabii hepsini böyle peş peşe çok gözükmüyor ama dediğim gibi elli falan. Şimdi ben size mesela hatta A R'de göstereceğim. Ee, bu pool buna kaydedilsin.
Assault Rifle'da yani bir şeyde işte bir böyle tuzakta kaç kill aldığımızı göstereceğim. Bu bu arada her şeyde çalışıyor. Yani direct moda girmenize gerek yok sadece. Standart modda oynarken de bu şekilde yapabilirsiniz ve herkese tek atıyor. Kaçıncı roundda olursanız olun, atıyorum. yüzüncü rounda geldiniz. Bir boss geldi. O boss geldi mi o ateşten geçemiyor. Şimdi mesela Assault Rifle, Assault Rifle kaçmış kritiğim? yüz altmış altıymış. <clears throat> Affedersiniz. Şimdi bunu çalıştıramıyorum. Cooldown'u var. Biraz erken gelmişim. Heh, geldi. Çalıştırdım. Attım. yüz yetmiş beşti. Bakalım kaç olacak. Bakın şimdi direkt öldü gördüğünüz gibi. Şu benden olan zombie biraz çaldı. Ben normalde bu aşağıdaki pembeli iksiri içmiyorum. Çünkü bana K S atıyor. yüz yetmiş beşti. Bakalım kaç oldu. Hepsini bir öldürsün. Mesela şu an iki yüz on yedi olmuş. Dediğim gibi A R'leri kasmak burada çok mantıklı değil. Yani içeride kasmak daha iyi A R'lerle çünkü vurulabilir rahat bir şekilde. Ama bıçak, işte sniper veya başka, başka silah yok açıkçası. Bıçak ve sniper. Bıçak ve sniperlar için bu çok faydalı. Geri daha yapmayayım. İçeride de biraz vurayım. Bitireyim. Asla azalmaz. Azalsın istiyorsanız bu alandan uzaklaşın. Hani oyuna ilk başladığımız yere gidin. Ee, orada normale dönüyor her şey. Yani normalde on ikinci roundda nasıl geliyorsa zombiler o şekilde geliyor. Buraya geldiğinizde yine böyle çok gelmeye başlıyorlar. Oraya da ilk başta yığılmış olanlar geliyor hemen. Gördüğünüz gibi. Ya ben ölçtüm. bir dakikada yüz kritik rahatlıkla atılıyor. Yani yedi dakikada yedi yüz kritik atmıştım. Öyle söyleyeyim. İçeri benim zombie girince orayı biraz dağıttı tabii. Ben biraz yavaşladılar. Ama asla bitmiyorlar. Normal standart yani diğer haritalardan çok çok daha hızlı ve o haritaları artık yavaşlattılar. Orada bu boss patlayınca böyle bir ekranınız kırmızı oluyor, bir patlatıyor sizi. Hasar atıyor da pek bir şey vurmuyor. Ama her zaman dikkatli olun. Yani oyunun sesi açık olsun arkadan hasar yediğinizde falan. En azından bir seviye. Valla umarım faydalı olmuştur. Şimdi ben buradan kaydedip çıkacağım. İşte videoyu yani sonradan devam edeceğim tekrar. Kaydet çık diyelim. Save file'dan tekrar buraya girip, eee, devam edebilirsiniz. Sorunuz varsa yorumlardan sorun. Cevaplarım. Hoşça kalın.